Merhaba arkadaşlar. Tekrardan Osmanlı'da toprak yönetiminden Selçuklularda ve geriye doğru Orta Çağ ve Hititler'de arkadaşlar konularımızı görmüştük. Şimdi bir de Türkiye'nin artık Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında ne gibi olaylar yaşanmış bunlara bakalım. Cumhuriyet'in kurulmasıyla arkadaşlar tarım politikaları uygulanmaya başlanmış ve Osmanlı'da Müslümanlardan alınan hani öşür, öşri vergi demiştik arkadaşlar, topraklar demiştik. Osmanlı sonuna doğru biz ona Aşar ismini verdik. Burada yaşanan sıkıntılardan dolayı işte herkesin aynı büyüklükte bir toprağı yoktu ama herkesten aynı vergi alınıyordu. Bu yüzden Osmanlı sonlarına doğru tarımda bayağı bir düşüş yaşanmıştı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Mustafa Kemal dedi ki bu aşar vergisini yani öşürü kaldıralım ve bu sayede tarımın önünü açalım. Gerçekten de biz bunun faydasını gördük ve tarım gelişmeye başladı. Bu arada tabii ki Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki hedefimiz neydi? Artık kendi ülkemizi kendi ham maddemizle, bizde yetişen ürünlerle donatabilmek. Mesela kalkıp da avokado meyve suyu fabrikası kurmak yerine elma suyu fabrikası kurabiliriz gibi arkadaşlar. Peki biz ne gibi çalışmalar yapmışız tarımı daha da geliştirmek adına? Biliyorsunuz Ziraat Bankası var. Arkadaşlar bu Ziraat Bankası Osmanlı döneminde kurulduğunda ismi Memleket Sandıklarıydı. Yine tabii ki hem tarımı desteklemek gibi amaç da vardı. Biz artık Cumhuriyet'te Ziraat Bankası ismini verdik ve düzenleyerek çiftçiye kredi verme durumunu daha da artırdık arkadaşlar. Peki günümüzde tarımı destekleyen kuruluşlar var mı diye bakacak olursak, evet. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, GAP arkadaşlar neydi? Güneydoğu Anadolu Projesi'ydi. İdaresi Başkanlığı, yani Güneydoğu Anadolu'da sulama yapmak adına ve bu bölgede tarımı geliştirmek adına yapılan bir proje. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı arkadaşlar. Bu bakanlık altında tarım ve hayvancılık kontrol altına alınıyor. Yine Ziraat Bankası, Toprak Mahsulleri Ofisi arkadaşlar. Buradan da yine toprakların analizi, yine toprağa ekilecek ürünlerle ilgili analizlerin yapıldığı yer diyebiliriz. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri yine çiftçiye kredi, destek, gübre, ıslah edilmiş tohum gibi bunları sağlamak adına açılan bir kurum. Bir de devlet su işleri tabii ki. Su biliyorsunuz her şeyin özü ve kaynağı. Bu da düzenleme altına alınıyor. Peki arkadaşlar ne gibi bir gelişme yaşadık biz? Bir de buna bakalım. Yani bir nevi geçmişten günümüze hikayesine bakacağız. Öncesinde arkadaşlar mesela tekerlek daha bulunmadan önce milattan önce 5000'li yıllarda seramik çarkı dediğimiz bir sistem var. Bilirsiniz bu hani çark olayı toprak kapların yapımında falan oradan hatırlayabilirsiniz. O çarkta bir tekerlek Durumu var. Yani bir makineleşme diyecek olursak en basit haliyle. Peşi sıra tekerlek hayatımıza girmiş arkadaşlar. Bunlarla birlikte gelişmeler sağlanıyor. Çıkrık dediğimiz sistem dokumada ip eğirme deriz, ip oluşturma arkadaşlar. Ve sonrasında bunlar gelişe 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 günümüzde sanayiye dönüşüyor arkadaşlar. Fabrikaların kurulması, tekstil sanayi ve bu şekilde biz gelişmeler kaydetmişiz. Sanayi demek zaten insan ve hayvan gücünden, özellikle şu zamanlar ne gücüne geçiyoruz? Makine gücüne arkadaşlar. Peki makine gücüne biz nasıl geçiyorduk? James Watt tarafından buhar gücünün keşfedilmesi ve bu buhar gücüne bağlı olarak da fabrikaların geliştirilmesiyle olmuş. Peki ne gibi değişiklikler yaşanmış? Aslında bunu geçmişten günümüze üretim teknolojileri adı altında da düşünebiliriz. İnsan gücü varmış, sonrasında makine gücüne geçilmiş ve insan gücünün günde 100 tane üretim yapabilmesini hesaba katarsak makine gücü seri üretimle 10 bin, 100 bin tane üretime geçmiş. Tarım ve hayvancılık, zanaat sektörü, yani el emeği varken arkadaşlar biz üretim alanlarını genişletmişiz. Tarım ürünlerinde, madenlerde bunların hepsini sanayiye dökmüşüz ve daha büyük bir gelişme kaydetmişiz. Bir diğeri uzak yerler sorundu. Gel git. Mesela daha geçmişten düşünürsek kervanlarla ulaşım, atlarla ulaşım. <clears throat> Ama tabii ki sanayinin gelişmesiyle demiryolları, işte otomobil, buharlı gemiler, telgraflar arkadaşlar, buharlı lokomotifler. Birçok hepsi arkadaşlar gelişme kaydediyor ve bu sayede de sanayi daha da gelişiyor ve etrafa dağılıyor. Bu arada dağınık bir yerleşim yapımız vardı öncesinde. Toplu değildi. Herkes bulunduğu mevkide işini görüyordu. Ama sonrasında artık sanayinin gelişmesiyle nüfuslar nereye doğru kaydı? Kentlere doğru ve kentlerde bir toplanma söz konusu oldu. Tabii ki buna bağlı olarak hemen şuraya atlayabiliriz. Geniş aileler vardı önceden. Çünkü herkes köylerinde, memleketlerindeydi ve bir arada yaşıyorlardı. Birlikten kuvvet doğar mantığıyla. Ama artık nüfus kentlere taşındı dedik ya. Artık ne yaptı adam? Kendi eşini aldı, çocuklarını aldı ve kentlere göçtüler ve çekirdek aile dediğimiz sistem ortaya çıktı. Üretim tüketim kısıtlıydı arkadaşlar öncelerde. Yani miktar azdı diyebiliriz. Fabrikaların kurulmasıyla üretim daha da arttı. Seri üretim olayı ortaya çıktı. Ve uygulanan teknikler tecrübe ve ustalık gerektiren şeylerdi. Ama günümüzde ise bilim ve teknoloji sayesinde arkadaşlar teknikler daha da gelişti ve bu sayede insanlar Robotik teknolojinin de faydasıyla ya da bilgisayar üzerinden arkadaşlar daha çok gelişme kaydetmeye başladık. İnsan ve ustalık gücü birazcık daha geriye çekildi diyebiliriz. Geçmişten günümüze üretim teknolojilerine bakıyoruz. Zaten iş gücüne duyulan ihtiyaç azaldı dedik zamanla birlikte. Üretim bu sayede fabrikalarda mekanik, teknolojik sistemle birlikte daha da arttı. Kent nüfusu demiştik zaten hızlı bir şekilde artış olmaya başladı. Tabii ki buna bağlı olarak da ne gerçekleşti arkadaşlar? Çevre sorunları ortaya çıktı şehirleşmeyle birlikte. Peşi sıra söyleyebileceğimiz kentler artıyor ama gecekondulaşma da var. Yani çarpık kentleşmeye de götürüyor işi. Kötü boyutunu düşünürsek. Yine üretilen ürünler inşaat, makine ve ulaşıma dayalı sanayi kollarının gelişmesini sağladı merkezlerde. Bu sayede arkadaşlar biz daha da ilerlemiş olduk. Diğer videoda görüşmek üzere.